Keşke daha erken kapatabilseydik tezgahı. O son masa kalkıp gitmedi bir türlü. Belki o zaman yetişirdik Mukaddes ablaya. Ne bileyim yanında olurduk.
Sen nereden bileceksin Suna abla böyle olacağını?
Kendini çok ihmal etti son zamanlarda. Yine kesin ilaçlarını almayı unutmuştur.
Annem gelmiş eve.
Ne?
Kesin babaanneme kötü şeyler söyledi.
Ne diyorsun Cennet? Nereden çıkarıyorsun annenin geldiğini?
Babaannem söyledi. Annen geldi dedi. Annen orada dedi.
Sen gördün mü?
Ben görmedim. Ben geldiğimde çıkmıştı. Ama ben kapının sesini duydum. Yani ben kapının sesini duydum. Ama o kaçtı benden. O benden kaçtı. Ben peşinden gittim. Ben peşinden gittim görebileyim diye ama göremedim. O köşeyi döndü. O tam köşeyi dönerken gördüm ama ben.
Yok, yok, yok sen görmemişsindir. Yanlış görmüşsündür. Mukaddes abla da o haliyle şaşırmıştır herhalde.
Bu nereden çıktı o zaman?
Nereden buldun bunu?
Babaannem verdi. Annenin dedi. Yani ben anlamıyorum ki. Bunca yıl sonra neden annem bunu bırakıp gitti? Bunca yıl sonra. Bunca yıl sonra beni terk ettikten sonra neden sadece bunu bırakıp gitti? Beni terk ettikten sonra niye bunu bırakıp gitti? Ben onu anlamıyorum ki.
İlla vardır bir açıklaması, yapacaktır bir açıklama illa ki.
Ne açıklaması yapacakmış? Bu kadar yıldır arayıp sormamasının mazereti ne olabilir ki?
Ya ben öğreneceğim. Ben öğreneceğim. Babaannem uyandığı zaman soracağım ona. Annemin neden beni terk ettiğini, annemin az evvel ona ne söylediğini öğreneceğim. Ne söylediğini öğreneceğim. Annemin beni neden terk ettiğini öğreneceğim. Bunca yıl boyunca nerede olduğunu öğreneceğim.
Bunca yıl sonra geri geldiyse tekrar çıkacaktır karşınıza.
Ya belki çıktı. Ya belki çıktı karşıma. Ben nereden bileceğim ki? Görmedim bile, hatırlamıyorum bile kadını bir tane. Bir kare fotoğrafı bile yok. Nereden bileceğim? Belki karşıma çıktı. Karşıma çıktıysa bile ben nereden bileceğim?
Broşu almalıyım ben. Broşu almalıyım. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım ben?